Gündemimizde bir istifa var. Çekmeköy'ün sorunlarını dile getiren, Çekmeköy'ün başlıca sorunlarından olan Taşdelen tünel trafiği, Çağdaş Caddesi 4 yol, itfaiye binası, Hüseyinli'deki entegre fabrikası ve onlarca sorunu dile getiren Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Sayın Önder Ayyıldız istifa etti. Parantez içinde istifa diyoruz ama istifaya giden süreci bizler yakinen bildiğimiz için iki kelam etmekten de geri durmayacağız. Evet, Önder Ayyıldız bugün istifa etti. Peki neden istifa etti? Çünkü baskılara, psikolojik baskılara artık dayanamadı. Çünkü görev yapmasını engelliyordu bu baskılar ve bu yüzden de istifa etmeyi doğru buldu. Bizler Önder Ayyıldız'ın her daim yanında olacağız. Yapacağı her çalışmalara katkı sağlayacağımızı buradan beyan ederiz. Ve Önder Ayyıldız'ın önünü kesmeye çalışanlar, ona psikolojik baskı yapmaya çalışanlar Çekmeköy'de